Merhabalar, Ego Hobi Akvaryum kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, beta balıklarımın e, suyunu değiştireceğim arkadaşlar. Burada fanusları var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar betalarımızı e, sularıyla birlikte buraya aktardım. İki tane kova. İkisi de erkek şöyle. Bu mavi betamız. Bu da kırmızı betamız arkadaşlar. Şimdi e, bunların su koyacağım. E, sonrasında bunları ekleyeceğim arkadaşlar. E, su da arkadaşlar böyle çeşmeden doldurmuyorum. Burada beklemiş su var. Bu bayağı üç dört gündür bekliyor arkadaşlar dışarıda. Bunu kullanacağım ikisini de. Zaten e, suları eşitlemek için de arkadaşlar bu suyun hepsi şeyi bu suyun daha koyacağım arkadaşlar, söyleyemedim. Bu suyu da koyacağım. E, bu, bunu da koyacağım koyarken. Çünkü sularının e, fark olup da balıklar şoka girmesin diye. O yüzden arkadaşlar bunu koyduktan sonra bu sulardan da koyacağım. Şimdi arkadaşlar o zaman sularımızı dolduralım. Evet arkadaşlar fanuslarımızı e, suyu doldurdum. Şöyle dinlenmiş suyumuzu koydum arkadaşlar yarıya kadar. Yarıda e, betaların suyunu ekleyeceğim arkadaşlar. Hadi o zaman e, şu betalarımızı içine koyalım arkadaşlar. İlkten şu gerçekten betalarımızın güzelliği çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar bunları böyle koyalım hadi. Evet arkadaşlar buradan e, fanuslarımızı aktardım betaları ve size şimdi gerçekten cam gibi oldu suları. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Bunlar da filtre olmadığı için arkadaşlar bunları sık sık değiştiriyorum. Böyle kirli olunca da balığı güzel göstermiyor açıkçası. Rengini şöyle sileyim ben hatta. Zaten bunları hemen yapması kolay oluyor arkadaşlar. Hem yaparken size de göstereyim dedim. Direkt arkadaşlar e, dinlenmiş suyun hepsini koymadım. Yarısını dinlenmiş su, yarısını betanın eski suyunu koydum arkadaşlar. Çünkü e, şoka girmesin. Gayet suları şu anda bakıyorum iyi. Aynen iyi arkadaşlar. Şöyle gayet betalarımız güzel, göstereyim size. Kırmızı betamız var arkadaşlar. Mavi betamız. Böyle kamerayı görünce kenara kaçıyorlar. Heh, tamam geldi. Gayet güzel arkadaşlar. Şöyle onu da göstereyim. Silelim iyice. Evet arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna geldi. Hem siz nasıl değiştirilir gördüğünüz beta balığı akva şey fanusunun arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.